Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere evet görmüş olduğunuz SanDisk'in 2 TB taşınabilir diskinden bahsedeceğim. Portable SSD diskimiz 2 TB. Evet, ürünümüz bu şekilde hızlı, güvenilir bir ürün. Yani gördüğünüz üzere kusursuz bir ürün. Yan tarafta plastik aksanlarından dolayı düşmeye de daha güvenilir, daha dayanıklı bir ürün. Evet, bakın. Burada hemen çıkışı bu şekilde alabilirsiniz cihazdan. Zaten kablosu da yanında geliyor. USB girişiyle direkt bilgisayarınıza bağlantı kurabilirsiniz. Evet, görüntü olarak dediğim gibi kusursuz, gayet şık, güzel bir ürün, hızlı bir ürün. Bütün datalarınızı, yedeklerinizi cihazda kullanabilirsiniz. Evet, bakın. Ve el cepte taşınabilecek bir ürün. Gayet küçük, kibar bir ürün. Bakın bu şekilde.